Bugün Harry Potter kitaplarımdan bahsedeceğim. Bunların hepsini okudum. Çok eğlenceliydi. Bazen tekrar okumak istiyorum ama annem ve babam izin vermiyor. Gerek yok diyorlar. Neyse. Kızlar Odası. Şuradaki Azkaban Tutsağı. Şuradaki. Bu Ateş Kadehi. Bu Zümrüt Anka Yoldaşlığı. Şunu söyleyeyim. Zümrüt Anka Yoldaşı dokuz yüz yetmiş beş sayfa. Nasıl bitirdim ben bile bilmiyorum. Bu da Melez Prens altıncısı. Bu da Ölüm Yadigarları. Film çekilirken iki bölümden oluşuyor uzun olduğu için. Ama kitapları öyle değil. Harry Potter ve Felsefe Taşı'ndan bahsedeceğiz. Harry Potter adında birisi varmış. Böyle onun da teyzesi varmış. Teyzesinin ailesi de büyü, büyüleri sevmiyorlarmış. He, Voldemort he, Harry'nin anne babasını öldürdüğünde Dumbledore Harry'yi e, Dursley'lere yani teyzelerine, teyzesine bırakmış. Teyzesi ona kötü davranıyormuş ve eniştesi. Hagrid gelmiş. Hagrid adında biri. Hep mektuplar geliyormuş. En sonunda da hiç hiç cevap vermediği için, daha doğrusu eniştesi o oraya okumasına izin vermediği için Hagrid direkt evlerine geliyor. Ama ondan önce bir sürü ev değiştiriyorlar. Sonra o evde de onu alıyor. Diagon yolundan eşyalarını alıyorlar birlikte. Gringotts'tan parasını alıp, alıp. Sonra da
Orası banka mı?
evet. Bankada annesinin ve babasının şeyini alıyor.
Hı.
Ama dev gibi kasa direkt.
Hı.
Kasadan alıyorlar.
Tamam.
Anahtarları var onunla. Sonra da Hogwarts'a geliyor. Girerken Missus Weasley ile karşılaşıyor. İkisi Gryffindor'a gidiyor. Hogwarts. <laughs> Hogwarts'a gidiyorlar. Hermione ile tanışıyorlar. Ee, ama Quirrell e, okula ifrit getiriyor. Yani dev gibi bir şey. Ama kimse fark etmiyor Quirrell'in dediğini. Çünkü Quirrell kekeleyip zavallıymış gibi davranıyor. Sonra o ifrit ne oluyor söyleyeyim mi? Ee, bir yerde Ron diyor ki, ama ona bunları Hermione duyuyor. Yani ona da yeni, yeni tanışmışlardı. Sadece vagonda bir şey de konuşmuşlardı. Ron diyor ki hiç arkadaş olmamasına şaşırmamalı diyor. Sonra da Hermione onların yanında ağlayarak geçiyor.
E, birkaç ders tu kızlar tuvaletine geçiriyor. O ifrit de kızlar tuvaletine geldiği için hmm, sonra Harry ve Ron tuvalete giriyorlar. Ee, orada ifriti görünce acayip komik bir şey oluyor. Harry, Harry şey kıl işte asasını ifritin burnuna <laughs> geçiriyor. O yüzden de hmm, ifrit böyle yere bayılıyor. Sonra öğretmenler geliyor. Onlara tabii kızıyor biraz. Niye böyle bir şey yaptınız diye. Ama sonra da cezalandırmıyorlar. Çünkü kurtuldular da. İki nedenden dolayı hem Gryffindor puan vermiyorlar hem de puan silmiyorlar. Sonra da Nicholas Flamel'ı öğreniyorlar. Onun felsefe taşını yaptığını öğreniyorlar ve Snape, öğretmenler Snape'in o felsefe taşını çalmaya çalıştığını düşünüyorlar. O yüzden şey Hagrid'den öğrendikleri şeyler ama Hagrid bilerek öğretmiyor onlara. Sonra e, işte o felsefe taşını bulmak için üçüncü katın koridoruna gidiyorlar. Önceden oraya gitmişlerdi Snape'i yakalamak için. E, işte Snape'i yakalamak için tekrar gittiler. Orada köpek vardı. Onu sakinleştirmek için flüt kullandılar. Bunu da Hagrid'den öğrenmişlerdi yanlışlıkla. Hmm. Sonra karşılarına bir sürü e, anahtarlar çıktı. Yanlarda süpürge vardı. Bir tane de kapı vardı. E, süpürgeleri bilip en büyük anahtarı bulmaya çalıştılar. Sonra kenara sıkıştırıp Harry yakaladı en büyük anahtarı ve ım, kilidi açtı kapının. Ama o en büyük anahtar şey bir, bir kanadı kırılmış çünkü önceden başka biri yakalamıştı onu. İkinci yerde de dev gibi Mac Profesör McGonagall'ın yaptığı satranç vardı. O satrançı oynadılar. Ron yönetti çünkü Ron çok iyi satranç oynuyordu. Ama büyücü satrançı. Sonradan en son Ron'un olduğu şey atın üstünde atın kaybe yani şey atın şey olması gerek işte gitmesi gerekti. O yüzden de Ron tam şey yapacak atın üstündeydi. Tam o şey böyle vuracakken Ron da onun üstünden atlıyor. Sonra yara oluyor şeyi işte bir yere. Sonra da üçüncü yerde de e, Snape'in yedi tane şişe vardı. Biri sonu sondakiler sizi zehirler. Orta en küçük olan gibi şeyler diyordu. Sonra Hermione Muggle doğumlu olduğu için mantığıyla çözdü şeyi. En küçük olanı karşıya geçiriyordu. En büyük olanı ise geri döndürüyordu yolunda. Hermione büyük olanı aldı. Çünkü çıkma, çıkması gerekti. Tam o sırada da e, gitti Harry ileri doğru. En sonunda da karşılaştı sence?
Bilmiyorum.
Snape'ten şüpheleniyorlardı ve hayır, kekeleyen <clears throat> Quirrell'da.
Snape'le mi karşılaştılar? Hmm.
İlk başta Harry de şaşırmıştı nasıl olur diye. Quirrell dedi ki, o, Quirrell dedi ki em, beni kimse fark etmezdi, kekeleyen zavallı biriydim dedi.
Aa, hatırladım.
Kafasının arkasından yüz çıkıyor ya.
Hı hı hı, tamam.
Sonra da konuşuyorlar biraz. Sonra diyor ki Voldemort'un sesi arkasında. Çocuğu kullan, aynaya baksın falan diyor Voldemort'un sesi arkasında. Ama Harry arkasında Voldemort'un yüzü olduğunu bilmiyor. Sonra da Harry aynaya bakıyor. Cebinden E, ama o ayna çok şey işte bazı şeyleri gösteriyor. Orada gösteriyor ki cebinden taşı çıkarttığını gösteriyor. Sonra e, Harry cebinde bir ağırlık hissediyor. Direkt cebine felsefe taşı giriyor. Sonra diyor ki ne gördün diye. Hmm, Harry de diyor ki diyor ki yalan söylüyor, yalan söylüyor diyor. Sonra ben onunla görüşeyim diyor. Hayır siz çok zayıfsınız de, diyor Quirrell ve e, sargısını açıyor, gösteriyor Voldemort'un yüzünü ama acayip kırmızı ve böyle pastelle çizilmiş gibi. Bir de bur burun deliklerinde yılan delikleri şuralarda. Burun delikleri yılan gibi.
Hmm.
Sonra da hmm, böyle karşılaşıyorlar. Sonra diyor ki Voldemort e, çocuğu öldür diyor. Onu öldür falan diye bağırıyor. Sonra da hmm, şey Quirrell Harry'e dokunuyor yüzüne. Ama ne oluyor söyleyeyim mi? E, böyle boğazını sıkmaya çalışıyor ama derisi yanmaya başlıyor.
Hmm.
Çünkü Harry'nin üstüne konmuş sihir böyle kötü birisinin dokunmasına izin vermiyor. O sihir de annesi onun için öldüğü için. Onun için öldüğünde bir sihir olmuş oldu. Böylece yara izi olmuştu. Sonra da o sihirden dolayı Harry anlıyor ve onu yüzüne yapıyor. Ama o kadar güç, güç işte güç sarf ediyor ki işte o da o kadar yoruluyor ki o, o yüzden bayılıyor. O sırada da Voldemort'un ruhu onun içinden geçiyor. O yüzden de bayılıyor. Üç gün hastane kanadında kalıyor. En sonunda da Dan, Dumbledore hastane kanadındayken onu görüyor. Sonra konuşuyorlar. En sonunda çıkıyor hastane kanadından Harry. En sonunda da Gryffindor kupayı kazanıyor.
Sanırım yaptığım hesaplar doğru. Bu yüzden dekorasyonda bir değişiklik olacak. Ölüm kupasını kazanan Gryffindor.
<laughs> Biraz yoruldum.
Patronum.
Expecto Patronum! Expecto Patronum!